Evet arkadaşlar, bugün Fiat Panda ile birlikteyiz.
Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top.
10.000 kilometredir biz de. Şimdi arabanın ön yüzünden anlatmaya başlayayım. Kaputunda şu şekilde şurada, ortada ve sol köşede olmak üzere bombeler var. Normal farlar var, sarı farlar. Altında gündüz ışıkları var. Onun altında da boşluk var. Orada aslında sis oluyor fullerinde ama bu araba 1.2 pop modeli olduğu için bunlarda sis yok. Şöyle önden bakacak olursak böyle tebessüm eden tarzında bir agresif olmayan bir tasarımı var. Yan tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yan taraftan devam edecek olursak arabada normalde 175 65 14 jantlar var. Ben bunu 195 50 15'e çevirdim. Gayet şık duruyor. Normal böyle daha hem arabanın yol tutuşunu hem fren mesafesini iyileştirdi. Arabada dediğim gibi SUV'a dönük tasarım yapmaya çalıştıkları için çamurlukları biraz böyle şişirmişler. Oraya böyle bir detay vermişler. Bu arada arabanın her tarafı kareyle dolu. Bak çamurluklara bakarsanız kare şeklinde, oval değil. Normal bir arabada gördüğümüz gibi değil. Yan tarafa gelecek olursak normalde bu kapı yapıştırmaları bizde yoktu. Sonradan yaptırdık. Böyle çok boş duruyordu. Biz dolu gözüksün yani bir tık daha şu siyaha buraya detay olsun diye yaptık. Bu aynalar siyah geliyor. Boyasız halde. Biz bunları kırmızıya boyattık. Şimdi arka tarafa geçelim. Arkadaşlar buradan devam edecek olursak dikey bir şekilde sıralandırılmış arka farlar var. Ortada ekstra olarak bir led var. Silecek şu şekilde. Burası birazcık bombeli olduğu için silecek şuradan aşağısını silebiliyor. Buradan yukarısı silemiyor. Yani orası pislendiği zaman ya da şey aldığı zaman orada kalıyor. Bu tarafta sis lambası, bu tarafta da geriye taktığımız zaman yanan lamba var. Şimdi bagaja geçelim. Arkadaşlar arabanın bagajı 225 litre. Şu şekilde büyük boy valizi koyduğunuz zaman şuraya kadar doluyor. Ve şuraya da küçük bir çanta atabiliyorsunuz. Bu arada bizim aracımızda LPG var. LPG'yi de buraya montajlatabiliyorsunuz. Şu şekilde duruyor. Arabada güzel küçük detaylar var. Dediğim gibi burada da bir panda yazıyor. Bakın şöyle. Şimdi içeriye geçelim.
'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly.
'Cause we'll be on the top floor.
Evet arkadaşlar. Şimdi arabanın içi aslında bu kadar karanlık değil. Bizim arka taraflarda 3 numara, ön taraflarda da 2 numara cam filmi olduğu için karanlık gözüküyor. Zaten arka tarafa da biz çok kullanmıyoruz. Benim boyum 1.86 ve bakın diz mesafesi bu şekilde. Hani böyle çok sert bir şekilde sürtmüyorum ama sadece dokunuyorum gibi hissedin. Arka taraf gayet rahat. Arka koltuklar bir tık dik. Yani uzun yolda böyle 4-5 saatlik bir yolda rahatsız edebilir. Baş mesafesi olarak bakarsanız şöyle 4 parmak kadar bir mesafe var. Araba dediğim gibi biraz yüksek bir araba olduğu için baş mesafeniz bayağı iyi. Arka tarafta bakacak olursak şöyle şu taraftan göstereyim. Kapı açma yerimiz böyle. Keşke buralar bir krom olsaydı ve her taraf sert plastik bu arada. Burada bir kapı tutma yerimiz var. Burada cam açıp cam kapama yerimiz. Burada böyle kapı saklama gözü gibi denmez de ya bir çikolatalık gibi bir yer var. Çok küçük gerçekten. Ekstra olarak aracın her tarafında böyle panda detayları var. Bir ön tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, ön tarafa gelecek olursak ön tarafta da dediğim gibi normal bir plastik kapı açma kolu. Ya oralar keşke böyle bir krom falan olsaydı. Yani biraz dandik duruyor. Evet, bu tarafa doğru gelecek olursak bu tarafta da yine böyle panda desenleri var. Evet arkadaşlar, şimdi direksiyona gelecek olursak bakın göstergeler bu şekilde. Göstergeler normal Fiat'lardan alışık olduğumuzun aksine kendine özgü bir tasarımı var. Görüyorsunuz ki yine kare. Burada bir havalandırma menfezimiz var. Burada da bir havalandırma menfezimiz var. Bizde ekstra olarak teyip var. Normal teybinde 38-39'a kadar hiç cızırtı yapmadan çalıyor ama bizimkinde 25-26 gibi cızırtı yapmaya başlıyor. Ve buradan bakacak olursak yine burada bir manuel klimamız var. Klimanın bütün hani kontrolleri görüyorsunuz ki kare, yine kare. Şöyle bakacak olursak cam açma kapama tuşlarımız burada. Bu otomatik olarak inip otomatik olarak kalkıyor. Bu otomatik olarak iniyor ama otomatik olarak kalkmıyor yolcu tarafı. Yine bir kare bir tasarımla böyle çok tatlı duruyor. Oturduğu yuva da kare. Arabanın her tarafı sert plastik ama böyle şurada olduğu gibi panda desenleriyle hani hoş bir görünüm verilmiş. Buraya doğru gelecek olursak yani telefonu koyabileceğiniz herhangi bir böyle yakınınızda bir göz yok. Şuraya gelecek vitesin altında böyle bir göz var. Şurada iki tane bardaklık var. Alt tarafında bir 18 wattlık çıkış var. Alt tarafta yine kocaman bir gözümüz var. Böyle bir el freni var. Farklı bir tasarımda el freni. Gayet güzel ama. Bu arkada da 3 tane bardaklık var. Arkadaşlar şimdi buraya gelecek olursak burada da kocaman bir gözünüz var. Ya buradaki göze ne isterseniz atabiliyorsunuz. Yani her şeyi sığıyor buraya. Telefon, cüzdan, hani gözlük ne varsa atabiliyorsunuz. Böyle çok fazla geniş değil ama içe doğru derin bir Torpidomuz var. Normal buralarda görüyorsunuz ki burada aynasız, ışıksız bir güneşlik var. Burada aynalı ama ışıksız bir güneşliğimiz var. Oradan direksiyon tasarımına geçecek olursak direksiyon tasarımı yine kareyle dolu bir tasarım. Direksiyon hissiyatı elektrikli olduğu için biraz zayıf. Hani ama böyle çok da böyle hani hiç bir arabadaymış gibi hissetmiyorsunuz gibi değil. Yani idare eder diyeyim. Ben 1.86 boyunda iri bir insanım. Arabada gayet rahat bir şekilde ilerleyebiliyorum. Yan taraftaki koltuğa da benim gibi birisi oturduğunda omuzlarımız falan çarpışmıyor. Çünkü iki kişiyi birbirine yaklaştırmak yerine böyle camlara doğru biraz daha itik bir tasarım olmuş. O yüzden gayet rahat bir şekilde ilerliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi sürüşe geçeceğiz ama videoyu burada durdurup abone ol butonuna basıp beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi sürüşle devam ediyoruz. Arkadaşlar arabanın görüş açıları çok iyi. Yan aynalarımız çok büyük. Ortadaki aynadan ise arkayı rahat bir şekilde görebiliyoruz. Birazcık A sütunlarımız geniş. Göstergelere baktığımız zaman göstergelerde her şeyi görebiliyoruz. Sürüş pozisyonu arabanın biraz yukarıda. Ama konsol da yukarıda olduğu için bir SUV araç kullanıyormuş gibisiniz. Aynalar falan da büyük olduğu için bunu destekliyor. Arabanın motoruna gelecek olursak arabanın motoru 1242 cc, 69 beygir, 102 kN tork üreten bir motor. Motor şehir içinde 8 litre civarında, şehir dışında ise 6 litre civarında yakıyor. Ama tabii ki de siz dikkat ederseniz buna daha aşağı seviyelere çekebilirsiniz. Motordan devam edecek olursak arabanın alt devirleri birazcık cansız. Klasik atmosferik ama böyle yukarı devirlere doğru çıktığımız zaman araba canlanıyor. Çok hızlı gitmiyor. Hani sonuçta bu arabanın 0-100'ü 14.2 saniye ama hızlı gidiyormuş gibi size bir his veriyor. Öyle bir hissiyatta ilerliyorsunuz. Motoru gayet yeterli. Yani sonuçta bu arabayı aldığınız zaman ilk amacınız gazlamak değil. Bu araba kesinlikle sizin isteklerinizi karşılayacak bir şekilde. Sonuçta A segmenti bir araç. Arabayı bilerek manuel şanzıman aldım. Çünkü otomatik şanzımanlarında da sadece debriyajı araba basıyormuş gibi düşünün. O yüzden çok güzel böyle çok çok akıcı bir otomatik şanzımanı yok. Sürekli böyle kafa sallıyorsunuz. O yüzden ben bilerek manuel tercih ettim. Arabanın yol tutuşuna gelecek olursak arabanın yol tutuşu gayet güzel. Bazı araştırmalarıma göre demişler ki işte arkasına bırakıyor falan. Ben şu ana kadar gazladığım zamanlarda falan hiçbir şekilde arabanın arka tarafını bırakmadı. Arabanın süspansiyonları yumuşak, lastikleri de tabii 175 65 14 olduğu için araba yumuşak. Hani o yüzden tabii ki de böyle çok sert böyle gazladığın zaman böyle beni çok zınk gibi yere yapıştırsın falan tarzında bir şey yok. Araba beklentileri karşılıyor diyeyim. Biraz motor sesini dinleteyim ve gazlamasını görün. 50'de bastım.
90, 100, yüzde kesiciye giriyor. Bakın şu an yokuş yukarı gidiyorum ve arabam daha hızlanıyor. 110. Şu an 120. Ve bırakıyorum arkadaşlar. Araba gayet güzel hızlanıyor. Bu arada arkadaşlar ben arabamın jantlarını 195, 50, 15'e çevirdim. Yol tutuşunda bayağı bir artış, fren mesafesinde ise bayağı bir azalma var. Arabanın direksiyonu ise yönlendirdiğiniz yöne doğru gidiyor. Bu arada arabada City modu var. Şehir içinde City modunu aldığımız zaman direksiyon çok daha hafifleşiyor. Elektrikli bir direksiyon var arabada. Fiat'ın genel bir arızası City modundan oluyormuş ama bu arabada ben hiç City modu arızasını görmedim. Dediğim gibi uzun yolda falan böyle rahat güzel bir yolculuk yapıyorsunuz. Herhangi bir böyle sizi rahatsız eden bir şey yok bu arabada. Gayet sessiz de çalışıyor görüyorsunuz ki. Arabanın bu arada motor sesi gayet güzel. Bastığınız zaman motor sesi çıkıyor. Basmadığınız zaman ise motor sesi çıkmıyor. Yani sizi rahatsız edici herhangi bir ses yok arabada. ABS'ye gelecek olursak, yani arabada ABS var. Ama arkadaşlar frene bastığınız zaman, yani ABS'ye geçmeden böyle yavaşça bir şekilde basarsanız araba gayet güzel, rigid bir şekilde duruyor. Ama ABS'ye geçtiği zaman fren mesafesi biraz artıyor. Yani olması gerekenden bir tık daha fazla hale geliyor. Evet arkadaşlar, burada bir 0-100 denemesi yapalım. Şu an 100. Durmasına bakacak olursak ABS'ye geçtiği zaman böyle bu şekilde fren mesafesi uzuyor dediğim gibi ve ani frenlerde otomatik olarak dörtlülerini yakıyor. Bu arabanın handikapı yüksek ve aks aralığı dar olduğu için bu araba iki tır arasından geçerken ya da tır arasından bir arabanın yanından geçerken uzun yolda sarsılıyor. Bunun da tabii ki de etkisi yani yumuşak süspansiyonlar, lastikler. Şimdi kendi aracımla ilgili yapmam gereken yorumlar olursa, aracım ben tüplü olarak kullanıyorum ve yakıtından da çok memnunum. Şehir içinde 30 kuruşa tekabül ediyor yakıtı. Şehir dışında ise 20 kuruş, 22 kuruş falan yakıyor. Hatta biraz daha dikkat ederseniz ben 15 kuruş falan yaktırdığım zamanlar bile oluyor.
Bu yüzden arabamdan çok memnunum. Ekstra olarak şu ana kadar bütün bakımlarını düzenli bir şekilde yaptırdığım için bana ekstradan masraf hiç açmadı. Yani araba ekstra olarak hiçbir masraf çıkartmıyor diyebilirim size. O yüzden o konuda içiniz rahat olsun. Motora gelecek olursak 940 kilo olduğu için 70 beygir olmasına rağmen gayet güzel bir şekilde arabayı yürütüyor. Alacak olan insanlara kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle kısaca bir anlatmak gerekirse A segmenti bir araba almak istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Yakıt olarak çok uygun. Yol tutuş olarak iyi, süspansiyonları iyi, kullanım olarak çok rahat. O yüzden kesinlikle herkese tavsiye ederim. İdeal bir şehir içi arabası. İstediğiniz her yere girip çıkabiliyorsunuz. Aşırı derecede kıvrak bir araba. Altı yerden yüksek olduğu için ve yaklaşma uzaklaşma açıları da gerçekten güzel olduğu için yoldan çıktığınız zaman da ön tekerlerin tutunduğu her yere girip çıkabiliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan da arabalarla ilgili paylaşımlar yapıyorum.
On a cloud.